Herkese merhaba, hoş geldiniz. Yeni bir videomuzda beraberiz. Bu videomuzda iki ilmek ve katlarından yapılan bir model göstermeye çalışacağım sizlere. Modelimizin şöyle kenar kısmında birer tane ilmeğimiz var. Onun haricinde iki, dört, altı, sekiz, on şeklinde ilmek atılarak yapılan bir model. Alt tarafına ben iki diş haroşa yaptım. Burası arka yüzü. Kalın ip ve şiş ile yaparsanız model kendini daha fazla belli ediyor arkadaşlar. Şimdi dilerseniz yapılışımıza başlayalım. Kenar ilmeğimi aldım. Kenar ilmeğimden sonra ipimi şöyle bir kere doluyorum. Sıradaki iki tane ilmeği şöyle toparlayıp şu şekilde, bakın bu şekilde bir kere örüyorum. Ördükten sonra bırakmıyorum bu ilmekleri. Şöyle ipimi şişime bir kere doluyorum. Bu iki ilmeği bir kere daha örüyorum ve şimdi bırakıyorum. Şu kenar ilmeğini saymazsak iki ilmekten dört ilmek çıkarmış olduk. Şimdi devam edelim. İpimi yine bir kere doladım. İpimi arkaya aldım. Sıradaki iki tane ilmeği şöyle toparladım. Şu şekilde beraber ördüm, bırakmıyorum. İpimi şişime bir kere doluyorum. Bu iki ilmeği bir kere daha örüyorum ve bırakıyorum. Devam edelim. İpimi şişime doladım. Sıradaki iki tane ilmeği şöyle ipimi arkaya aldıktan sonra şöyle beraber şu şekilde örüyorum. Bırakmıyorum. Bir kere ipimi tekrar şişime doladım. Bu iki ilmeği bir kere daha beraber örüp bırakıyorum. Bakın bu şekilde. Zaten modelimiz iki sıradan oluşuyor. İpimi doladım. Sıradaki iki tane ilmeği şu şekilde ördüm. Doladım. Bir kere daha örüyorum ve bırakıyorum. Gördünüz mü? İpimi doladım. Sıradaki iki tane ilmeği şu şekilde toparlayıp ördüm. Bir kere doladım. Bu iki ilmeği bir kere daha ördüm ve bıraktım. İpimi bir kere doladım. Sıradaki iki tane ilmeği şu şekilde ördüm. Bir kere doladım. Bir daha ördüm. Bıraktım. Bu da kenar ilmeğim. Düz olarak örüp sıramı tamamladım.
Gelelim arka yüze. Arka yüzde ne yapıyoruz? Kenar ilmeğimi aldım tekrar. Bir ilmekten dört tane ilmeğimiz olmuş oldu. Şu iki ilmeği beraber örüyorum ters olarak. Bırakıyorum. Daha sonra da bu iki ilmeği örüyorum ters olarak ve bırakıyorum. Tekrar iki tane ilmeği. Bakın iki ilmeğimiz kaldı. İki ilmeği aldım, beraber ördüm. Daha sonra bu iki ilmeği kesiyoruz, yani ilmek azaltıyoruz. İki ilmeği beraber ördüm. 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 Bu şekilde sıramızı tamamlıyoruz. Ön tarafta artırma yapıyoruz. Arka tarafta kesip tekrar aynı sayıya düşüyoruz. İki ilmeği beraber, iki ilmeği beraber, iki ilmeği beraber, iki ilmeği beraber. Bu da kenar ilmeği. Bu kadar. Yaptığımız işlem sadece bu kadar. İki ilmek ve katlarından yapılan harika, kolay örgü modeli. Yapanlara kolay gelsin. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.